Arkadaşlar şu anda
Gelsin konuşak ya ne olur, çok çok dalga geçerik oğlum.
Tamam, Enes'e söyledim mi gelsin dedim. Gelsin bakayım.
Banla neydi? Primo ve Bull banlı kardeşim.
Enes'e söyledim çağırsın.
Bros.
Şu anda arkadaşlar Emotion'la yapıyoruz. Emotion klanı Harun abinin klanı. Yani onun sunduğu klan.
Yeah.
Kazan finalde olmuş olacak. Yarı final şu anda.
En fazla anamıza söyle. Lan niye anamıza söylüyorsun oğlum adam? Lan köyler İngilizce biliyor musunuz?
O adam Türkçe bilsin de gelsin abi.
Sizin ben anam. Hayırdır oğlum? Yaşasın ırk.
Tamam ayarlıyor bu arada Enes geliyor. Harun sende ama ha İngilizce kısmı.
Tabi tabi kardeşim ayıpsın. Bana niye bu kadar güvendiyse. Konuşuruz kardeşim, sıkıntı yok.
Welcome diyoruz dedikten sonra ben güvenmeyecek kime güveneceğim kardeşim?
Tabi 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 gelsin kardeşim, ayıp ediyorsun ya.
Tamam o zaman.
Aa.
Vay ustalar hemen şeyini almış. Eyvallah yine Ekbakçım, teşekkürler.
Vay be, Clash Mini'nin ufak bir oynanışını yayınlamışlar.
Clash neyin? Heroes mu?
Clash Mini Mini.
Ya.
Başladı maç.
Aynen maç başladı.
Yaşasın ırkımız Çin'e.
Evet arkadaşlar.
Twitter'da arkadaşlar gidip izleyebilirsiniz Clash Mini'de aratıp.
Maç devam ediyor.
<clears throat> Alpi ile Black Shot. What can I do? Something easy because that's people look
Nita alınmış.
Evet.
at tabela.
Nita'ya gidelim siz de.
Clear.
Black Shoot sağdan çok güzel oyun çıkartıyor bu arada ya.
Bir dakika, Spike Band değil miydi ya? Ha, pardon.
Yok, Primo ile Bull bağımlıydı.
Yok lan bu ve Primo.
Tamam, ben yanlış şeye bakmışım, pardon. Diğer şeye bakmışım.
<clears throat>
Ben şeyleri izlemek istiyorum aslında ya. Diğer oyuncuları. Onlar bayağı iyiydi ya.
Zenka'yı güzel vurdu. Kaçamadı.
Ay Baba Pro 31.
Orada Zenkai niye öyle bir şey yaptı ya?
Evet, acele etti bayağı.
Kafalar üst üste sanki.
Değişik bir hamle yaptı orada.
O ne lan, Eren içine girdi adamın.
Ben şunları izleyeyim.
Sadece hasara odaklandılar. Bayağı düşüyorlar. Jesse vuruyor. Jesse bayağı vurdu.
Ve Jesse'den çok ciddi bir hasar geliyor orada Eren'den.
Eren helal olsun ya. Eren var ya bugün çok güzel oynadı.
Destek de geliyor.
Eren
Bir tane daha can ver. Heal ver oraya. Heal ver o turete. Oğlum tureti canlandırsana. Ay Spike'a bak. Oş Spike ne yapıyorsun? Lan Spike çok vuruyor ya.
Alpi kaçtı. Eren ne yaşadın be kardeşim, helal olsun yemin ediyorum ya.
Sarı ulti deneyecek.
Ayı geliyor. Ayı geliyor hocam.
Sarı da geliyor. Jesse ultiyi açtı.
Of of of, ayı vuracak hocam, durdurun.
Ayı ayı vuruyor, ayı vuruyor.
Ayı vuruyor.
Jesse'nin aksesuarı yok mu? Aksesuar basmadı Jesse.
3000 canı var hocam.
Bu arada Baba Pro alacak galiba ya.
Aldı bu arada ya.
Baba Pro aldı.
Bana pro aldı.
Evet.
Aldı.
Ay ay. Ay dedi aldı hocam.
Jesse aksesuar atmadı.
Wow. You can really dance. Helal hocam.
Buna her turnuvada bir tane oyuncu böyle ön plana çıkıyor ha. Geçen seferinde de Nevis çıkmıştı, hatırlıyor musunuz?
Aynen.
Evet.
Bugün de Eren iyi oyun çıkarttı.
Evet doğru.
Ban Merhaba. Diğer maç ne oldu abi?
Galiba geç hazır vermişler.
1-1.
Zaten eksi alacaklar diye bu maç sayılmamış herhalde.
Ha, o zaman boş ver.
Değişik bir sohbet var şu anda.
Enzel yazdım Enzel.
Kanka bak geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yiyeceksin bak. Atacaklar seni.
<laughs> Bay bay abi.
Ekbak. Abi Ekbak ne yazmış? Oyun gemisi very good player demiş. Ayda.
Ekvak senin hayranın.
Yanlış okumuşundur o. Şey demiştir. Very şeydir o. Spike player. OP Spike player falan demiştir.
Ha.
Aa, attılar Enzel beni.
Atacaklar oğlum. Kulübünde ne yapıyor demek kesinlikle yasaktır bak.
Vay be.
Abi senin takım nerede diyen var.
Kesinlikle.
O zaman ben kendi kulübüme gidiyorum geri ya.
Arkadaşlar benim de mesela Erkan abinin takımı yarın.
Bu neymiş?
Usta benim kulübüme gelsin
Başladı.
Başladı maç.
de bir şey deneyeceğiz. Başladı mı? Bizim maç mı başladı? Yo.
Niye ses sesten kendini kötü hissettin demiş. Ne oldu lan?
Şu an set 1-1. Adam bir soruna geçmiş olacak.
Bizim yarın
Ha ben
Biz nasıl buraya
olacak.
şeye baktım kanka.
geldik Enzel? Bizi çektiniz mi siz?
Ben çektim buraya Yunus.
Hopper geliyor.
Çünkü şey
Ha.
Vapuro! Güzel hasar verdi.
bizim maç bitti ya.
%10 civarında değil. Tam %10 hasar verdi.
Evet, daha 1-0 Enzel ne bitmesi?
Eren yine iki şatı çok güzel attı.
Yani onlar diğer maçı açarken şey olacak şimdi. Fanları ver geri geçeriz oğlum.
En ortadan vuruyor.
Geri geçeriz.
%78'e kadar düşürdük.
Sen rahatta kal.
%75. Güzel hasar.
Gel şimdi başlayacak gel.
Black Shot orada bir yılana
Evet, Eren iyi oynuyor.
Of, Black Shot çok
gitti derken güzel
Eren,
güzel hasar çıkartıyor.
bir baskı geldi.
Kimse
Eren
Çok güzel hasar
dokunmuyor Black Shot'a.
Çok güzel bir baskı.
verdi. 2
Black Shot mük
Biz oradan
Ember vuruyor.
bir hasar.
vuruyoruz Alpi ile ama iki tarafı da yediğimiz için çok ciddi hasar yiyecek miyiz? Bakalım. Evet, daha fazla hasar yedik. Aslında Alpi orada kalabilir miydi?
Ulti geldi Rico'dan, çok iyi.
Derken Black Shot.
Oğlum Black Shot var ya, ölmeden sağlam bir hasar çıkarttı be.
Eren defa koydu.
Şu an mermi dolduruyor.
Reşat ölmeyecek de bu arada kule gidiyor.
Derken Alpi neler yapıyorsun?
O hadi be, değmedi elimize şut.
Başa baş gidiyor.
Aga gitti. Gitti ama. Lan öl lan Black Shot lan, neciymişsin
Belli olmaz.
Ulan var ya ne ölmedi ama yukarıda tabii ki vurdu ona.
ya? Alpi!
RP
Alpi alırsın burayı.
Kuleyi kaybettirdi mi?
1800'e kadar düşürüyor. Bir push
1-2.
%2 tek vuruşa gider GG.
yeter şu an için.
Eren geliyor.
Bir sektirmek yeterli şu an için.
Eren Baba Pro 31.
Tek vuruşa GG ve Emz vurdu.
GG.
güzel aldılar.
Arkadaşlar bugün B grubu maçları oynanıyor.
1-0'dan 2-1 arkadaşlar. Come back.
Yarın A grubu maçları var. Bugün B grubu maçları, yarın A grubu. A grubunda benim takımım.
Hemen geliyorum.
Erkan abinin takımı benim takımım A grubunda.
Ulti alıyoruz.
Yunus Altınsoy very bad players tells friend pain. Ne? Yunus Altınsoy'a leş gibi bir oyuncu dedi galiba.
<laughs>
Ya onu biliyoruz Ekbak. Başka bir şeylerden bahset.
Beni solsana, beni solsana Ekvak'a. <laughs>
Ha, sen seversin Ekbak'ı. Hadi bakayım.
Ekvak'ı seviyoruz ya. Adam ama 60 bin yapmış. Bayağı iyi. Sezon ne zaman bitiyor? Daha 2 gün var.
HK'da 54 bin ha şu anda 4. sırada. Kardeşim oynuyor ya HK.
54. Olay abi ya. Millet 60 yapmış. 54 ne ya?
HK var ya şu anda eli aşırı ısınmış durumda.
Ama cidden 5000 fark
Yarınki turnuvada yargı açar diye tahmin ediyorum.
bayağı iyiler ya.
Takımımız çok iyi. İnşallah kazanırız bu sefer. İnşallah hocam, inşallah, inşallah, inşallah.
Bir saniye geliyorum.
Sıcak bölge savaşan böcekler mapindeyiz.
Bir saniye geliyorum ben.
Sıcak bölge.
Banlar verildi mi arkadaşlar bu arada?
Yok, verilmedi daha önce.
Arda 32. Şeyde globalde ilk 50'de bayağı Türk var ama ya bu arada.
50 verildi. 2 dakikamız var. Evet evet.
Map burası.
Türk kardeşlerimiz oynuyor.
Sadece zaman, emek ve zaman vermek lazım ya bu sıralamaya.
Arda da 50 bin yapmış bu
Evet.
Yani lan dibine 26'dayken kanka
sezon.
<laughs>
kolay bir iş yani, anladın mı? Lan dibine bu sıraya girmişse tamamdır yani bu iş.
Holmes eyvallah kardeşim, teşekkürler. Sağ olasın.
Venoxis var mesela. Metal Bond var.
Arda 50 bin yapmış bu sezon. Yeni gördüm. Filinta da var galiba.
Hardstyle yine var.
Lou ve Primo banlandı.
Hardstyle kupa kasmıyor mu bu sezon?
Ezel.
Evet.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun Florian? Yayın yapmayacağım.
Başka birisi smoke'u geldi.
Oturup falan mı?
Hangisi başlıyor? Ben
Taha İşçimen vs.
Abi o klanda o takımda çok iyi Primo oyuncusu var.
Ezel bizim el başladı yine.
Niye Primo banlanıyor sürekli?
Doğuş da kasmıyor mesela.
Akın.
Efendim?
Florian nerede? Gitmiş pardon.
Yukarıda kalmış.
Abi Doğuş geçen sezon kastık zaten. Her sezon mu kastın çocuk? Hı, oğlum bir dakika, Eren oyunda. Ha şimdi girdi. Başladı maç.
Maçı izleyelim.
Aa tik var. Hı. Ben ve Stu farklı sadece.
Ortaya tikler hakimiyet kuruyor.
Akın abi dedi Ekvak yenmiş diyor Kukuli.
Şey yendik onları ya ama Kukri taşıdı.
Ya taş şarkı lan Ekvak.
<laughs> Ekvak'ı yendik de Kukri taşıdı ya. <laughs> Videosunu attım kanala.
Hmm.
Çok şey yaptı. Kolsuz gibi oynadı.
Kukuli mi taşıdı?
Bilmiyorum niye öyle oldu.
Aga be.
Kukri taşıdı. Sağlam oynadı. Ben Suke'yi kasmaya çalışıyordum. Ekvak geldi karşıya. Bir de yüksek kupa falan yazmıştı.
Vay be.
Ama Ekvak aşırı kötü oynadı gibi hissettim ya. Bilmiyorum. Değişikti.
Ekvak bas kasarken de kötü oynadı ya.
<laughs> Uykusu var gibi oynuyordu sanki.
Evet, Tick'in şu aksesuar var ya, çok bozdu ya işi. Artık bir tık güçsüz.
Evet, Tick bayağı düştü ya.
Ama şöyle düşün Akın ya. Oyunda 48 tane mi ne karakter var kanka. Her karakteri birbirine antileyebiliyor yani. Antisi olmuş olabilirsiniz yani.
Ha, doğru, o da olabilir.
PUBG gibi bir oyun değil ki yani. Mesela sadece bir tane karakterin var, onunla oynuyorsun. Herkesin şansı eşit. Oyunda 48 tane karakter var.
O da Squeak. O da Squeak'ti galiba. Squeak'le karşılaşmıştı.
Hmm. Komplar farklıdır. Var mıydı farklı komplar?
Bu arada Black güzel oyun çıkartıyor ya.
Max vardı, bir de Bibi vardı.
Beni diyor patlıcan kabak mı sandınız diyor abi Kukuli.
Evet ya, hatırlamıyorum. <laughs>
<laughs>
Dur, kompları merak ettim ya, bir söyleyeyim size.
Haklı.
Bu arada dün Kukuli ile karşılaştık biz ya maçta. Yendi lan bizi o.
Kukuli diyor ki o kötü oynamadı abi diyor. Ben onun karşısında çok oynadım diyor.
Bu arada bir şey sormak istiyorum ben.
Yapacak bir şey yoktu diyor adam.
O da doğrudur bu arada.
Chat'ten sürekli soruyorlar.
Cidden Kukuli çok baskı yaptı.
Orhun'a sorayım. Baz'la neden oynamıyorlar Orhun? Kural var mı? ESL turnuvasında şey kuralı var.
Biz şey yapmışız.
2 hafta oynayamıyorsun yeni karakterle. Burada da öyle bir kural mı var?
Bibi Kar yapmışız. Rakip Sutu'yla Max yapmış. Onlar kaç kupaymış? Bir dakika.
Var mı öyle bir bilgi ya?
Onlar 1160 kupaymış en yüksekleri.
Söyleyeyim insanlara.
1160.
Varsa öyle bir bilgi. Bu arada Zenkai'ler yenmiş.
Maçı kazanmış oldu. Splot daha iyi değil mi ya burada? Niye tike gittiler sizce?
Tik çok kafa dağıtıyor ya burada. Ortalığı çok karıştırıyor.
Peki kanka oynayan oyuncularda baz var mı? Onu sormamız lazım öncelikle. Nerede? Ha, o var. Bizim takım oyuncuların hiçbirinde yok abi. <laughs> Ver ya baz.
Ha, evet, hiç almıyor. Şey, 30 açılmıyor galiba bu fest ama onlar alacak olsaydı açarlardı büyük ihtimal ya maç için. Turnuva için. Çok beğenmedi herhalde.
Neyi kanka? Bazı mı?
Bazı, hı.
Baz bu arada bayağı iyi kanka. Şu an bence oyunun en OP karakteri Baz ya. Sordum bakalım
Başladı.
Bence de iyi de.
Orhun'a.
Aynen.
Başladı maç.
Yani 3 vs 3 zaman bir çarpsa adama yok oluyor.
Tabii canım ya. 3 kişiyi tek başına kesebiliyorsun kanka. Öyle böyle değil. Özellikle savaş topunda mesela çok OP.
Kukuli diyor ki 5 lira ver alayım diyor Akın abi diyor.
<laughs>
Kısıtlama yokmuş. Yazdım.
Kendi tercih etmemiş.
Var.
Bence alınabilir bir karakterdi. Hep 3 vs 3 çünkü.
Ha.
Lan oğlum yok işte adamlarda, ne yapsınlar?
Aynen. Arkadaşlar yazmışlar hakemler.
Kanka 600.
Ama turnuvadan da ödül alacaklar ya, o alınabilirdi bence.
Öyle bir kısıtlama yok. Kendi tercihleri demiş Orhun.
Değişik.
Oğlum Alpi var ya. Turi'nin attığı bütün mermilere kafa atıyor ya.
İlginç. Bazı ama ne bileyim.
Baz bence alınmalıydı ya. 3 vs 3.
Ya burada mesela değil ama
Yani takımdan bir tanesi alıp üstünlük sağlayabilir ve turnuvada öne geçebilirdi aslında ya. Bu bir
evet ya.
Aynen.
yapılabilirdi bence yani.
Değil mi?
Hani 3.
3 kişi birleşip.
Bakalım A
Aynen. Bir
Tabii canım, bunu
grubunda
tane hesap
PES'te
abi öyle bir şey olacak
alırlardı.
atılabilir yani.
mı? Yarın baz alan bence olur ya.
Nihayetinde ödüllü bir turnuva bu. Ödüllü bir turnuva yani.
Bildiğin e-spor maçı bu arada.
Ödülü almak için yapılabilecek bir şey bu.
Tabii canım ya.
Ki oynanılan çoğu haritada baz oynanırdı yani bu arada.
Tabii abi mesela burada gitmez eyvallah ama savaş topunda falan çok iyi gidiyor. Ödül alırlar.
Aşırı iyi ya.
Gider, burada da gider kanka. Sadece Stu'ya karşı birazcık pasif kalır ama Amber ve şeyi alır yani.
Ulti doldurdu mu tamam zaten.
Düdük çala çala geliyor işte.
<laughs>
Ya ben dedim diğer turnuvalarda öyle bir kural var mesela 2 hafta falan alamıyorlar oyuncular. Yeni karakter.
Bence yarın izleyeceğiz.
Bence de yarın kesin görürüz ya.
Yarın bazı bayağı görürüz. Bence yarın da hep baz banlanacak.
Bence de
Karşıda diyor bazı olan biri varsa diyor bazı banların backstory'e boşa gider. 200 IQ.
Aha, o da mantıklı.
Ama şu ana kadar banlanmadı hiç. Yani o
Olmadığı için banlamadı bence abi.
Baz belki yok diyedir.
Zaten karşıda eğer yoksa bakıyorlardı savaşlarına. Karşıda bazı yoksa niye banlayacaksın ki?
Aynen o da olabilir.
olabilir. Merak ettim var mı bu oyuncularda bazı ya? Bakacağım az sonra.
Doğru zaten ban için şey yapıyorlardı, bekliyorlardı.
Bizim takımda yok kanka.
Hani o da kurusun öyle söylerim diyorlardı. Bence onu bakıyorlardı.
Olabilir.
Hani bir ara okudum öyle yazışmayı. Gelsinler öyle verelim dediler bana.
Lan bu ne böyle be? Vietnam'a döndü ortalık ya.
oğlum 56 oldu o harbiden
Vallahi bir oluyor.
Öf.
ortalık be.
Ve
Ulan mavi takım öne geriye geçti ha.
Zenkailer öldü. Zenkailer nasıl oynuyor ya? Allah Allah. Ben bir şey söyleyeyim mi abi? Bu maçı kesin Baba Pro'lar kazanır dedim şeylere karşı oyunlarından sonra.
1-1 oldu bu arada.
Çitin bombaya bak nereden döndü geldi.
Evet, bayağı bir üstün geldiler. Üçünü birden öldürdüler bak şimdi.
Baksana abi iyi oynuyorlar yani Zenkailer, helal olsun.
İşte modlara durum 1-1 oldu arkadaşlar.
Yine kazandılar. İlginç oldu.
Black Shot iyi oynuyor bu arada ya.
1-1 oldu modlarda aynen.
Usta bir şey diyeceğim.
Usta çok kötü değil mi Enzel bu arada ya?
Yunus sana çok fena laf sokuyor.
Baya kötü.
Usta.
Baya kötü ya.
Yunus mu?
Yunus.
Kanka dün Erkan abiyle onu 2v1'de yendiğim için normal yani laf sokması.
Ya hemen ciddiye alıp nasıl cevap veriyor görüyor musun Enzel ya?
Oğlum sen sana laf sokuyor.
Bu arada Enzel sana şey dedi bak, bu harbi doğru. Usta yaşlanmış falan artık oynayamıyor bence dedi.
Hayda.
Bir VS'ye davet et de Mortis VS'si atın izleyelim.
Oğlum bunu işte ben dedim bu arada.
Enzel gel, kaç tane oyunda karakter var? 48 tane. 48 tane karakterle maç yapalım. Bir tanesinde yen sana 1000 liralık Google Play kodu.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Olana bak ya, olana bak ya.
Mortis atın ilk. İlk Mortis atın.
Tamam gel. Tamam şeyden sonra gel.
Tamam gel, ilk Mortis'te bir yandan yok diyor.
Tamam, turnuva bitince gel, yapın.
Turnuva bitince gel.
O alana bak ya, 48 karakter. Hepsini de yenerim ki.
Ama bir tanesini yenemezsen alırım Mercedes'ini.
Ya bak şimdi şey yapıyor. Ne yapmıyor mu Yunus? Yunus tire yapıyor şimdi, gördün değil mi?
Yo bak
Niye kardeşim, Allah Allah, tek taraflı mı olacak ilişkimiz?
ya 48 tane karakter var Enzel.
Tamam tamam.
Bir tanesiyle alamayacaksan zaten yani.
Oğlum bir tanesini alırım. Tamam, hadi gel hadi gel. Gel, ne yapacaksın ki? Ne yapacaksın ki?
Tamam bekle, maç bitsin yapalım.
Bu arada bizim 45 saniye geçmiş olabilir mi?
Sen beni boş adam mı zannediyorsun?
Ya senin boş adam olmanla alakası yok.
Başlamadı el ama.
Ben dolu bir adamım.
Abi bir bug var galiba şeyde bizim takımda.
Oha.
Tamam sen R yapmadıysan sıkıntı yok. Ben Mortis ve Edgar'da seni yeneceğimi düşünüyorum usta.
Ya istiyorsan 2v1 de gelebilirsin yani. Tek başına yenemem diyorsan.
2v1 48 karakter 1000 lira Google Play kodu vereceksin ha.
Ha.
Ama şu an kendini niye zorluyorsun?
Evet başladı el şu an.
Ben o kadar da değil 1v1. Usta gel Gaplet'i izle diye çağırdım seni. Gaplet sanıyor mu? Gaplet iyi bana. Hani.
Kimin maçı başladı? Sizin maçınız başladı ama.
Biz bizim maçı izle diye çağırdık.
Aynen.
Onlar kendi başına takılsın gel.
O bile değişmemiş, tamamıyla aynı şu anda.
Oğlum ben neredeyim?
<laughs> Abi sen Gaplet'ın
Ya bak
Biz seni burayı yukarı
başına gel.
ya adamlara beni çekmişler arkadaşlar ya.
çektik ya.
İnanılmaz ya. Ya yürü gidin ya birader ya.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar beni çekmişler adamlar ya.
Abi gidiyor mu? Oyun gemisi çekiyor.
Enzel çekiyor böyle anlayamıyorsun ya. Çekim gücü fazla Enzel'in biraz.
Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Biraz öyle.
Adamlara bak.
Kanka siz niye bu kadar şey oynuyorsunuz? Agresif oynuyorsunuz.
Oha harbi kaplan. Ultiyle ya kaplan.
Aa, atamadı.
Abi ikinci kez böyle oldu. Geçen elde 3 pemah yaptı onu ya. Abi inflame.
Aslında maç yetmemeliydi ya. Yorgi Yaserke teşekkür
Olur
Kaç kaç maçınız
ederim.
olur olur. Güzel oynuyoruz.
kanka?
Abi bizim maç 1-0.
Şu an 1-0 setlerde savaş topu oynuyor. Burada da 1-0. Hatta 2-0 oluyor şu an. Oldu.
Florian yeniyor yani.
Atamayacak.
Florian tarafı
Aa.
Evet setlerde 2-0 oldu şu an.
yeniyor abi.
Güzel.
Olmadı şu an olmadı. Daha maç bitmedi. İlk önce onu söyleyeyim.
O pardon birinci goldü bu pardon doğru.
Daha maç bitmedi.
3 Penaltı'nın aslında takımı güçlüydü ya.
Dur bakalım şu an bayağı oynuyorlar da.
Diğer maç bu arada çok zevkli ya.
Allah Allah.
Hmm.
Abi sen usta sen git ya.
Tamam ben gidiyorum o zaman hadi.
Usta sen atıyor.
Tamamdır.
Usta git.
Hazırla kendini.
Atmıyordur oyun gemisi. Buyurun sendeyiz.
Adamlara bak ya. Beni çekmişler ya Enzel. Allah'ım yarabbim. Enzel beni kendi odasına çekmiş.
Bence o tam spin sayılmaz ya. Spin mi sayılıyor?
Spin olayı mı var?
Bence sağ sol sağ sol yapıyor gibi.
Yok ya bu spin sayılmaz aga, yok yok.
Bence sayılmaz. Sağ sol sağ sol yapıyor, bir anda atlıyor sonra.
Oğlum chat iyice anaokuluna döndü ha. Bir tanesi şey yazmış Ekvak'a. Abi sen gerçek
Dodge lan.
O ateş etmesini beklemiş ya.
misin?
Dikkat dağıtmaya çalışmış.
Abi sen gerçek misin ne ya? Ekvak'a abi sen gerçek misin yazmış bir tanesi.
Evet yazarsa şok.
Atlayacağım şimdi camdan ya.
Evet yazarsa yalan söylüyor.
Atlayacağım ya.
Hayır yazarsa doğru söylüyor ama yalan söylüyor.
<laughs> İnanılmaz ya.
Ortalık karışır. Al sana paradoks.
Abi sen gerçek misin yazmış ya. <laughs>
Tamam. Spin olayı ha, bakıyorlar şu anda. Spin yok diyecekler.
Yok bir şey yok orada temiz ya. O temiz kanka.
Aynen. Dodge atmaya çalışmış.
Dodge.
Diğer maç oynanıyor mu? Yok, ondan oynamıyor.
Mert ben sana ne zaman verdim lan? Moderatörlük. Allah Allah.
Aleykümselam.
Devam kararı geldi.
Biliyorum canım gerçekten yazmadım ya.
Bana bekliyoruz hocam. Mucize arıyoruz.
Kaç kaç oldu oyun modlarında kanka şimdi?
1-1 kankam.
Okey.
Lan bu değil lan, dur yanlış logo oğlum.
Üçüncü set.
Ha, Fort, okey.
Evet, maç neydi? Bir dakika, map neydi?
Map Maker.
Make maker. Hadi bakayım, aynı anda söyledik.
<laughs>
Ya benim ayaklarım hep sinek yemiş ya. Kaşıya kaşıya bir hal oldu oğlum, bu ne ya?
Map oyun alanıymış. Burada sizce ne alacaklar? Uzak menzil. Ben pek alışkın olmadım.
Aa, Bell banlanmış.
Berban güzel bir tercih.
Bizim takımdan.
Acaba Jin falan banlanır mı ya? Demek ki Jin ban yazmışlardı.
Ve şimdi diğer banı bekliyoruz. Ve mucize arıyoruz.
Aynen, RP'ler Beli banlamış.
Primo.
Primo banlandı. Primo bayağı... Aslında Primo'yu banlamayıp ikisi de alsa ne olurdu? <laughs>
Oyun alanı. Primo diyor, bir de diğeri Cin diyor. Nasıl oldu iş?
Aha, Jin'i geçer kıldı.
Onu geçerli kılıyorum diyor.
En başta şey oldu. Onlar sıraya atlayıp onu yazdılar diye.
Aynen. İyidir Ghost Lord, sağ ol kardeşim, sen nasılsın? DŞK.
Jin'le Bel banlı, Primo bakalım alınacak mı? Bence alınabilir. Ama çok açık ya. Çok
Gene banlı arkadaşlar.
çok değişik bir map.
Genie. Oh Genie.
Allah iyilik versin kardeşim. Çok bekledik ya.
Evet. Sifin odaya girdiği için içinde o şey oldu.
Allah iyilik versin kardeşim.
Black Shot çıktı galiba. Zenkai tamam.
Bana arkadaşım maalesef kardeşim. Yollayamam. Bekliyoruz şu an.
Zenkai yine hazır vermedi diye bir tane şikayet geldi.
Hadi ya.
Yani ama kabul sayılmıyor çünkü spin şikayeti var diye zamanda esnetilme olmuş. O zaman şimdi başlayacak. Şu anda başlayacak.
Tamamdır. Aynen. Başladı. Abi sen 3K coin satsan bana 25 lira maalesef kanka öyle bir şey olmaz.
Evet, başladı.
Teşekkür ederim. Düşündüğün için ama sorry.
Oy, Emz ölüyor, ölmedi, güzel kaçtı. Aa, Emz'in mermi değmiyor. <laughs> Farklı ilk defa
Yine B'ler belirleyici olur ya burada. İyi oynayan bir takımını taşır gibime geliyor.
bence taraf arkada gelir burada ya. Ulti açarsa sıkıntı.
Olabilir.
Ama B'ler aynı yani. Onlar belirler yani.
O da doğru, evet.
Ay.
Bak düşürecek.
Ay Radiance.
Oy, çok güzel vurdu. Tara hemen geri çekildi.
Radiance iyi bir oynuyor ya. Evet geliyorlar.
Tara da indirdi.
Gereksiz bir ulti.
Evet.
Ne yaptı? Niye böyle bir şey yaptı?
Spike
Atar mı?
Attı.
attılar.
Ay. Yakup Eren eyvallah kardeşim.
Attı attı attı. Fury kızıyor Trunks'a.
Aynen. Bence stres yapmaman lazım.
Zenkai tam dipten oynaması lazım. Bak yine mid'e geliyor. B'nin tam vuruş alanına giriyor ya. Vuramadılar Baba Pro'yu. Aga be bir vuramadılar be.
Baba Pro be.
Lan adam bir sağ bir sol hepsini fake attı be.
Demin de çok güzel kaçmıştı.
Alpi. Alpi. Alpi öldü.
Şu anda işte işler değişecek gibi. Ems kaçtı araya.
Öf, Zenkai güzel aldı.
Ay.
Alpi'den o güzel bir ulti lazım ya.
Tara ultisi
Çok güzel Baba Pro be.
hiç acele etmiyor Alfie. Çok güzel bekliyor. Biraz savunma odaklı oynuyorlar gibi.
Baba Pro mu be?
Aa ulti geldi. Aldı.
Alfie acele etti.
Yani bence gerek yoktu ona be.
Evet.
Çok şeyden girdi ya aynen. Bu arada Baba Pro hiç ölmedi ya. Helal olsun valla çocuğa. Attı mı?
Adam bayağı güzel saklandı ya.
Atamaz.
Baba Pro mu be?
Aldı.
Baba Pro mu be?
Zenkai'yi hem tutamadı.
Baba Pro belirleyici oldu ya. Çok iyi oynadı. Valla.
Baksana milletin yanına gidip rahatsızlık veriyor ya.
Baba Pro efsane oynadı ya. Üf.
Güzeldi.
Hocam be.
Çok güzel be.
Baba Pro maçın yıldızı ya. Net.
Aga be havada kaldı top. GG. 1-0.
Baba Pro arkadaşlar. Baba Pro ile beraber rahat kazandı.
Real Pro.